Bitmiş. Hadi bakalım.
Sevgili dostlar, Berat Albayrak'ın istifasını açıklaması vesilesiyle bu videoda algılarımızı kırıp bakış açılarımızı değiştireceğiz. Hükümetin neden dolar kurunu düşürmediğini, neden dolar kurunun yüksek olması TL'nin değersiz olması gerektiğinin sebeplerini anlatacağım. Değerli Türk lirası, değerli Türkiye yalanını dillendirerek Türkiye'yi eskisi gibi ithalat cenneti yapmak isteyenlerin Türkiye'ye ne kadar büyük düşmanlık yaptığını kanıtlayacağız.
Evet, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler. Kur şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Fiyatları 7'den mi verelim, 8'den mi verelim? Olumsuz ekonomik görünüme rağmen. İşte bugün başlatacağımız bu süreç yalnızca bir paketin hayata geçirilmesinden ibaret olmayacak.
Sıcak gelişmeyle başlayacağız. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın istifa açıklamasıyla ve geceden bu saate yaşananlarla. Çünkü henüz resmi bir açıklama yok, resmi bir doğrulama yok.
Kendisi sağlık sorunları sebebiyle vazifesinden affını istedi. Biz de bu talebi kabul ederek ülkemize önemli hizmetler veren Berat Albayrak'a yine şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum.
Diyorum, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kolay gelsin. Sağ olun.
Yerli paranız değerli oldukça insanlar ithal mala yönelerek ülkeyi ithalat cenneti haline sokacaktır. Recep Tayyip Erdoğan ve ekibi bu düzene büyük çomak sokarak ekonomik bir devrim başlatmış, Türkiye'yi kısa vadede sancılı, uzun vadede ise gerçek zenginlik ve refaha ulaştıracak bir yola soktular. Bir ekonomik devrim başlatıldı. Bu devrime karşı çıkıp sancı çekmek istemeyenler yine Türkiye'ye 70 senedir yaşadığı aynı ithalat ekonomisi döngüsünü yaşatmak istiyor. 70 senedir aynı olay. Kur çıkarsa faizi yükselterek kuru düşür. İthalat artsın ve cari açık oluşsun. Sonra faizleri düşür. Sonuç olarak kur biraz kıpırdayınca yeniden faizleri yükselt. Yatırımlar dursun ve kur yeniden düşsün. 70 senedir aynı senaryo. Bu sistemle evet 1 TL 1 dolar olabilir. Ancak üretim, sanayi ve ihracat bitik hale gelir. Yıllardır çivi bile üretemeyen Türkiye'yi bu döngüyle oluşturdular. Türkiye'de maalesef eğer döviz kuru yükselirse ekonomi kötü demektir algısı çok feci şekilde yerleşmiş. Topluma da bu ithalat ekonomisi alışkanlığı çok kötü biçimde sirayet etmiş. Döviz kuru bir kıpırdayınca herkeste haddinden fazla bir telaş ve panik başlıyor. Medyada aynı şekilde. Recep Tayyip Erdoğan'ın savaşması ve yıkması gereken en önemli bariyer bu algı olacak. Çok sancılı bir mücadele süreci olacak. Beton gibi bir kalıp algı oluşmuş. Bakın kardeşlerim.
Bizim bu yaşadığımız sancıyı İkinci Dünya Savaşı sonrası kalkınma dönemlerinde hem Almanya hem Japonya yaşadı. Bu sancıyı çektiler. Almanya'da, Japonya'da ısrarla kendi paralarını değersiz tuttu. Yoksa bu iki ülkede ithalat cenneti olurdu. Rusya ve Çin hala aynı stratejiyle devam ediyor. Rusya'da 1 dolar 77 ruble. Bakın, düşük kurda halk ucuz ithal mala yönelir ve içerideki sanayi üreticisi talep göremeyeceğini bildiği için üretime kalkışmaz. Yıllarca satamayız diyerek yerli arabayı bile üretmeye kalkmadılar. Bunu sadece araba olarak düşünmeyin. Görüp görebildiğiniz her malın yerlisini üretmek zorundayız. Dediğim gibi, halk ithal mala yöneldikçe içerideki yerli üretici küser ve üretmeye kalkışmaz.
Üretim, üretim, üretim. Yola devam. Daha çok istihdam oluşturacağız. Daha çok ter dökeceğiz. Daha çok emek vereceğiz. Dışarıdan dövizle aldığımız her ürünün daha iyisini, daha kalitelisini burada üretip biz dışarıya satacağız. Kendi ülkemizde Venüs var, Vestel var. Biz bunları uygulayacağız. Ne yaptığımızı, ne yapacağımızı anlasınlar. Dolayısıyla biz kendimize yeteceğiz. Olmayanı da üreteceğiz. Dışarıya para verip yaptırdığımız her işin daha güzelini yapıp biz dışarıya servis edeceğiz.
Bunu gören ve bilen Japonya ve kalkınma olayında onu takip eden Kore de aynı şekilde kuru yüksek, yani kendi parasını hep değersiz tuttu. Çin de aynı şekilde kalkınma sürecinde kendi milli para değerini çok düşük tuttu ve hala da öyle davranıyor ki imalat ve ihracat ekonomisi özelliği devam etsin. Hatta bu yüzden Trump, Çin kendi parasını değersizleştiriyor, ucuza mal satıyor, bizim paramız değerli olduğu için Çin'le yarışamıyoruz, Çin ticari hile yapıyor tarzında suçlamalarda bulunuyordu. Elbette Türk ekonomisi tam anlamıyla ithalat ekonomisi olmaya çok alıştığı için bu kur artışı en başta enflasyona yansıyacaktır ki yansıyor, bu kaçınılmazdır. Fakat zorlana zorlana önce gerekli gereksiz ithalat yapmamaya, sonra yine mecburi şekilde içeride daha çok üretmeye ve daha kaliteli imalat yapmaya alışacağız. Bunu başarmak zorundayız.
İçeride daha çok üretirken de ara malı ithalatını da adım adım azaltmaya ve o ara mallarını da içeride imal etmeye zorlanacağız ve yapacağız bunu. Dediğim gibi yapmak zorundayız. Düşük kur ve değeri TL ile bu ithalat alışkanlıkları bitmez ve bitemez. İthalat ekonomisi olmaya ve cari açık vererek sürünmeye devam ederiz. Yani Mercedes'e binip iPhone alıp mutlu yaşayabilirsiniz. Ancak bu sadece sizi geçici sahte refah içerisinde mutlu eder ve günü kurtarırsınız. Herkesin altına Mercedes, BMW, eline iPhone alma hayali kurduğu bu düzen sahte bir refah düzenidir. Siz Mercedes'e binip elinize iPhone telefonları aldığınız zaman kendinizi refah içinde yaşıyor hissedebilirsiniz. Ama bu refah sahte bir refahtır. İthalata bağımlı Avrupa'nın ve Amerika'nın büyük markalarının hayali ve özentisiyle yaşamak, Türkiye'nin yerli sanayisinin gelişmesine düşmanlık etmektir. Düşük dolar ve değerli TL politikasıyla bu ithalat alışkanlıkları bitmez ve bitemez. İthalat ekonomisi olmaya ve cari açık vererek sürünmeye devam ederiz. Şimdi videonun altına bizim ihracatımızın %80'i ithal mallarla diye haklı yorumlar gelecektir. Evet kardeşlerim, şu an ihracatımız ithalata bağımlı ama işte bu alışkanlık da adım adım zorlana zorlana değişmek mecburiyetinde. Değerli TL oldukça dışarıdan ithal et, burada montaj yap, sonra sat tarzı Türk sanayici alışkanlığı değişmez ve değişemez. O yüzden hep yüksek cari açık verdik. Recep Tayyip Erdoğan bir devrim yaparak bunu değiştirmek istiyor. Ama dediğim gibi çok ama çok meşakkatli bir yol var önünde. Bilindiği gibi bir gözü çalışmamakta ısrar ederek tembellik eden kişilere uygulanan standart tedavi bellidir. Bana göre de Türk ekonomisinin durumu da aynen budur. Çalışan göz bir bantla kapatılır ve o çalışmayarak tembellik eden diğer göz zorla çalışmaya teşvik edilir. Göz tembelliğinin standart tedavi yöntemi budur. Bizim örneğimizden hareketle hep çalışmaya ve iyi görmeye alışmış, Türk ekonomisinin ithalat gözü kapatılabildiği kadar kapatılacak ve tembellik eden diğer göz, yani yerli üretim ve ihracat gözü çalıştırılmak zorunda kalacak. Elbette bu tedavi uygulanırken zorluklar yaşanacak. Geçiş dönemi sancıları ve sıkıntıları yaşanacak ama başka çare yoktur. Acı reçete içilmek mecburiyetinde. Israrla ve inatla söylüyorum ki değerli TL üretimsiz ve imalatsız bir ülke demektir.
Çok sancılı da olsa Türkiye bu devrimi başaracak. Aksi takdirde ayakta kalamaz bu ülke. Devamlı yabancıların mallarını alarak ilerleyemeyiz. Bu bizi devamlı geriye götürür. Zaten şu an bu ekonomik devrimin geçiş sancılarını idrak ettiğimiz için bu problemler ve zorluklar yaşanıyor. Çünkü Türkiye finansal olarak çok köklü bir meydan okumanın içinde. Eski Türkiye'nin ekonomi bakanları yüksek cari açığı kapatmak için dış piyasalardan en düşük faize borç alıp almama noktasında rekabet yaşarlardı. Borç bulunup sonra da işte bakın itibarımız çok yüksek, ne kadar ucuz para bulduk denirdi. Bu sayede kurlar da düşük olursa bizler de toplum olarak lale devri yaşardık. Bol ve ucuz ithalat devam ederdi. TL çok değerli olurdu. Ama Türk ekonomisi üretim ve imalat yönünden değersiz olurdu. Elbette bu en başta zahiren bir refah azalışı gibi görünebilir. Ama orta ve uzun vadede refahımızı gerçek anlamda artıracak bu devrim yapılmak zorundadır. Başkan Erdoğan, Berat Albayrak'la veya başkasıyla sancılı bir süreç sonunda Allah'ın izniyle Türkiye imalat ve ihracat merkezli bu ekonomik devrimi yapacaktır. Bu ülke artık ithalat cenneti olmayacaktır. Sanayicilerin, üreticilerin ve imalatçıların fabrikalarını ve atölyelerini kapatıp önce ithalatçı sonra inşaatçı olduğu ve bu şekilde çok para kazandığı dönem Recep Tayyip Erdoğan'ın devrimiyle ebediyen bitecektir. Yeter ki zorluklara direnelim. Bu iktisadi ve mali devrim kesinlikle kolay olmayacak. Ama ben Recep Tayyip Erdoğan'ın kişiliğini iyi tanıdığım ve bildiğim için ısrarla inat ederek bu ekonomik ihtilali başaracağına inanıyorum. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.